Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bir merhaba arkadaşlar. Şimdi dev evde vatıp içeriye girdik.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yine de vatıp içeriyiz.
Şimdi ev yapacağız. İçine gireceğiz.
Ve bir başladık.
No. No. Yes. Yes. No. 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 E. E.
Hadi uyu.
Yo. Yo. E. E.
Ben şu parçada uyuyacağım.
Ay. Şimdi tamam olmaya başladı arkadaşlar.
Klasik var. Tamam sen şimdi. Dur.
Yefa.
Dur.
Daha ben içeride kalmaya başladım.
Papayı şuraya tatayım. Papayı tattım. Ben bir tık daha papa olsun mu?
Ezel'i şu anda kapatıyoruz. Kapatmaya devam ediyoruz.
Beni kapattılar arkadaşlar.
Ezel'i kapattık bakın.
Baba.
Ezel şu anda kafesin içinde.
Ben bir şey soracağım.
Yakup Efe. Ezel nasıl çıkacak buradan ya?
Ben bir şey soracağım.
Ezel. Ne yapıyorsun orada kızım?
Ben yedi tutuyor üzerinde
<laughs>
He?
bakmadım.
Ne yapıyorsun?
Bir şey arıyor.
Aytuğ ablasının yanına geldi.
Ha
Ona sipariş getirdi değil mi Aytuğ?
biz de hapisten çıkartmak istiyor.
Ben oradan nasıl çıkacağım? Yardım edin.
Evet, Ezel şimdi süper gücünü kullanıp çıkacak mı bakalım? O ev yıkıldı.
Aa.
Yıkıldı. Evet, Ezel işte çıktı dışarı. Şimdi kimi saklayacağız? Şimdi sıra Yakup Efe'de. Kaçamazsın. Sıra sende.
Ucunu tutalım.
Ezel Deniz ne yapıyorsun şimdi?
Ha, şurası çıkıyor.
Abi kapatıyor. Ay bak yok.
Şurası çıkıyor.
Ben tutuyorum. Ay şurası. Şimdi kulemiz kapanıyor.
Yakup Efe birazdan içinde kalacak. Yakup Efe hazır mısın?
Şimdi bunu kapattık abi bakın.
Evet, abimiz şimdi burada içinde. Bakın.
Baba.
<laughs> Yakup Efe her yerin kapalı.
Patlatın.
Yukarıdan sana bakalım mı? Merhaba. Nasılsın? Nasılsın? Yakup Efe her yerin kapanmış ya.
Bize burayı tutun.
Nasıl çıkacaksın peki?
Yutayım.
Yıkma.
Yutacağım.
Yakup Efe. Bak bir bize. Nasılsın orada?
İyiyim. Ama çok ateşliyim.
Çok mu hareketsizsin?
Baba bana da böyle bir kule yapacak.
Şu bir ayı.
Sana da mı öyle kule yapacağız?
Dur.
Evet, şimdi Yakup Efe bakalım nasıl çıkacak?
Ben de böyle yapacağım.
Süper gücünü kullan, çık Yakup Efe. Oha, <laughs> yıkıldı. Evet, Yakup Efe kurtuldu. Aferin sana. Şimdi sıra kimde?
Ben bebeği açığı kapatıyoruz.
Aytuğ'da.
Bunun için bunlar kapatıyoruz.
Yakup Efe kenarda diğer tarafı da kapat.
11.
Düzlerle kapat istersen. 3 tane kullan babacığım. Şu anda Aytuğ'u kapatıyoruz.
Ece 3 tane.
Aytuğ zor duruyor bozmamak için.
Bak ama daha çok tatlı yapsın. Atarım utopiyi bir de bak.
Arkadaşlar şimdi çatıyı bitiriyoruz. Ete de burada.
Evet, çatımızı yapmaya devam ediyoruz. Yakup Efe hazırlıyor çatıyı. Çok az kaldı. Birazdan içinde kalacak Aytuğ. Aytuğ merhaba.
Bak çatı düştü.
Baba. Arkadaşlar şeyi yaptık. Yenisini yapıyoruz.
Evet, Aytuğ daha yeninkini yıktı değil mi kızım? Dayanamadı. Yıktı. O yüzden şimdi tekrar Aytuğ kaçtı gitti.
Niye bu? Şimdi bana bakıyoruz.
Yerine Ezel girdi. Ezel için ev yapıyoruz.
Uyudu, uyudu.
Uyudu mu Aytuğ?
Hı hı. Uyuyor. Anne.
Beni kapattılar.
Ezel Deniz neredesin? Ezel Deniz gözükmüyorsun. Bakalım burada mı? Aa, buradaymış. Kızım nasıl girdin oraya?
İşte.
Nasıl girdin? Ezel. Abin nerede peki? Abin seni buraya kapatıp kaçtı mı? Yoksa sana sipariş mi getiriyor buradan vermek için? He?
Evet.
Ne sipariş verdin? Söyle bakalım.
Süt ve bisküvi.
Süt ve bisküvi sipariş vermiş. Bakalım sipariş geliyor mu? Evet, sipariş geliyor.
Ev. Evet, var.
Süt siparişimiz geldi.
Sen çok titriyor.
Çok titriyor. Evet, bisküvi siparişi tabakta getirmedin mi ya? Tek bir tane mi getirdin?
Hı hı. Evet.
Ezel Deniz. Kızım sütünü iç hadi bakalım. Nerede bu ya? Buradan siparişini de veriyorlar. Ezel Deniz orada sütünü içiyor. Bisküvisini yiyor.
Reza Bey uyanıyor.
Merhaba. Nasılsınız kızım orada?
İyiyim.
İyi misin?
Hı hı.
Çok mu güzel orası?
Hı hı.
Abi de diyeceğim mi?
Sen de gireceksin.
Yaz ayak.
Nasıl gireceksin peki?
Şu üstü bir çıkartıp odasına yine atabiliriz baba.
Arkadaşlar ben şimdi yiyeceğim bunu. Hepsini bitireyim. Arkadaşlar. Hepsini bitireceğim.
Nerede oturuyorsun sen ya? Aa, tabure mi getirdiler bir de sana?
Hadi de. Evet. Abi yaptı.
Abi mi yaptı?
De sen yardım ettin.
Evet, Ezel Deniz siparişlerini yiyor ve içiyor.
İmdat. İmdat.
Evet.
İmdat.
Neden süt içiyorsun peki?
Büyümek için.
Büyümek için mi içiyorsun?
Bu da büyütüyor bizi.
Evet. Sütü içince büyüdün mü peki?
Evet.
Ay, o arkada biri var ya.
Çatı çıktı.
Sen kimsin? Yok mu? Oradan girmeye mi çalışıyorsun yoksa? He?
<laughs> Arkadaşlar Ezel burada batık giymeye çalışıyor. Diyemedim.
Sen sütünü içsin oğlum.
İçmedim.
Ezel Deniz burada işte, bak gördünüz mü?
Evet.
Ben de burada içeyim. Yansıda. Dur.
Arkadaşlar açtı bunu yüklü yere. Ondan sonra biz yenisini yaptık. Abimle. Biliyor musunuz?
Evet biliyorlar.
Ne oluyor?
Nasıl biliyorsunuz?
Çünkü gördüler yaparken.
Merhaba.
Hı hı.
Oradan nasıl çıkacağım peki? Kapı yapalım mı bir de sana?
Evet.
Kapı yapalım. Oradan çık. Çok mu beğendin bu evi kızım?
Sabe.
Yakup Efe?
Ne? Merhaba. <laughs>
Sen nasıl gireceksin eve? Kapı yapıp çıkması lazım Ezel'in. Ondan sonra senin girmen lazım galiba.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Alo abi. Ben su getirmesin.
Tamam getiriyorum Ezel.
Hı.
Evet, su siparişimiz geldi. Ezel Deniz şimdi bir de su içecek. Senin yerin iyi galiba. Suyumuzu içiyoruz.
Susamışım arkadaşlar.
Evet, susamışsın aşkım.
Bunu şuraya koyayım.
Şimdi bu evimize bir de kapı yapmamız lazım.
Evet.
Nereden yapsak?
Şunda.
Şuradan mı yapalım onu? Nasıl çıkacak peki Ezel oradan?
Şimdi kapımızı açtık.
Evet.
Hadi bakalım çıkalım oradan. Çıkabilecek misin kızım? Yakup çekil de kardeşim bir çıksın. Suyunu ver önce bana. Evet. Ezel çok dikkatli çıkmalı.
Şimdi yıkalım.
Tabureyi de ver aşkım.
Tabureyi de aldık. Ezel çıkıyor ve çıktı. Çok güzel bir ev oldu burası.
Ateş de buraya.
Değil mi? Çok güzel bir ev oldu. Evet Yakup'a girmek ister misin?
İsteyim.
Yakup eve giriyor. Ay.
Mis kokuyor.
Az kalsın yıkıldıydı. Yakup Efe ne istersiniz efendim?
Sütte isteği.
Sütle bisküvi istiyor Ezel Deniz.
Ama iki tane isteği.
Sütle bisküvisini götürür müsün abinin?
3 3. 5.
3 tane mi?
3 3.
3 tane bisküvi istiyor Ezel Deniz abi. Sipariş geldi. Sipariş geldi.
Evet.
Buyurun efendim.
Baba bir tabuya getirse tabuyu da yiyeyim.
Tabure de istiyor Ezel Deniz abi. Evet, siparişleri getirdi Ezel Deniz. Değil mi kızım? Sen de mi yiyorsun ya siparişlerden? Abin de yiyor. Yakup Efe, bu ev çok güzel oldu. Şimdi
Görüşürüz arkadaşlar.
biz kapatıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Yeni videolarda görüşürüz.
Evet, onlardan görüşürüz.